Bu kaç yaşta şimdi?
4 yaşında bu.
4 yaşta.
He.
Cinsi ne bunun? Malaklı kırması.
Malaka kırmızısı ne mi bilmiyorum. Şu 1,5 yaşında.
Yok gel seninle video olmaz.
Konuşmalı mı?
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Elbistan'da Suat arkadaşın köpeklerini çekeceğiz. Böyle kangallarını, Anadolu çoban köpekleri. Malaklı var mı içinde?
Var. Malaklı yani George. Malaklı'ya yakın olan var.
O zaman seni bir tanıyalım. Kendini bize tanıştır.
İsmim Suat. Suat Dal. Elbistan Silaj'ın sahibiyim. Aynı zamanda da hayvan sever, köpek severim.
Suat, köpeklerin baya güzel, baya iri yarılar.
Evet.
Cins köpekler. Kaç tane köpek var şu an burada?
Şu an toplam bende 26 tane köpek var. Şu an burada bulunan 26 tane köpek var. Birçoğu enik safı denilen, yani gençliğinden böyle ergenliğe, yetişkinliğe doğru giden 6 tane enik safım var. Ondan sonra 30 aylık pusat var. Baba George, ana güdük. Yani güdük soyundan. Dudaklı.
Suat, bu köpeklerin hepsinin soyunu biliyor musun? Anne babasını, yapısını, altında alacağın yavrular falan biliyorsun.
Biliyorum yani aşağı yukarı damızlık mesela şurada bir kangalımız var, bir davarcıdan aldım.
Gene.
Ha onun anasını soyunu bilmiyorum ama köpek kangal yapılı bir köpek. Diğerleri zaten kendi yavrularım. Burada 4 tanesi kendi yetiştirdiğim yavru. Bu da kendi yavrum. Kafesteki kendi yavrum. Buradaki 2 tanesi yine kendi yavrularım. Orada zaten yavrulukta yine var 6 tane. Bunlar kendi yavrularım.
Peki bu siyah ne cins şimdi, malaklı kırması mı oluyor?
Yani George diye bir soy var. Baba tarafı George, Ankara'dan gelme. Anne tarafı da yine kendi dişimiz. Kapımdan yetişen. Yani malaklı, dudaklı olduğu için evet malaklı yani. Kurda, çobana yaramayan bir ırk.
Ağır, hantal düşer bu köpek.
Hantal artık kurttan da korkuyor. Kurda da denedik, kurda da girmiyor.
Tanımıyor. Çoban köpeği olmadığı için bilmiyor.
Evet.
O bir köpektir onun için. Yani ben bir çoban.
Yok yani kurdu tanıdı, kurttan da kaçtı yani.
Şimdi şöyle bir şey vardır. Hani derler kurtçul köpekler derler ya.
Evet.
Kurtçul köpek çobanın yanında kurtçul olur. Kurdu tanır, kurdun koyunu öldürdüğünü görür. Çiftli olduğu zaman her köpek kurda gider ama her biri yakalar mı mümkün değil. Her biri öldürür mü gene mümkün değil.
Ya bak bu yavrularını da ben kurda denedim. Orada Polat ismi, Gio, Sivas.
Gel onları tanıyak, onları göster.
Yani bunları da denedim. Burada bunlar kurda tepki verdi. Kurda saldırmaya çalıştı. Ha, kurt da ölüydü. Ama Pusat kaçtı. Bu da Gio. <clears throat> Şu an 20 aylık.
Yine benim kendi yetiştirdiğim bir yavru.
Omuz boyu ne bunun?
Bunun yükseklik 84,5. Yani bu kendini kurduğunda 85-86 olur.
Evet, maşallah. Çok güzel bir köpek. Çok hoş. Bu da hafif Anadolu çoban köpekliği var bunda.
Tabii tabii Anadolu yani bir tarafı yine güdük dedikleri bir ırk. Yani bu yörenin Anadolu çoban köpeklerinden.
Evet, çoban köpeklerinde. Peki Suat, bu köpeklerde isteyen olsa, talep etse verir misin?
Talep olursa veririz, evet.
Verebilirsin. Ama gerçekten güzel, kalıplı, boylu, poslu köpekler.
Boynu poslu, güzel köpek.
Ejder gibi maşallah.
Davara giden bir köpek.
Davara gitmişliği var mı?
Davara alıştırdı mı gider.
Ya davara şöyle yani davarın içinde yetiştirdikleri gibi gitmiyor.
Bu
Ama hani sahibini sevdiği sürece davara gidiyor.
Yine gider, yine gider.
Yani sahibinin arkasından alışıyor.
beraber gider.
Orada davarcı köpek olursa hani davarın içinde yetişenler onlardan gidiyor. Hem bunların alışması daha çabuk olur enik safı olduğu için. Tam oturmamış yani kişilikleri, karakterleri tam oturmamış.
Evet.
Burada onun babadan kardeşi var.
Diğer
Anneleri ayrı. Aynı babanın ilikleri.
bunlar babadan kardeş. Ama bu kırmızıya kaçıyor biraz.
Bunlar babadan kardeş. Bunun Sivas diye yani köpekle ilgilenenlerin birçoğu bilir. Samsun diye bir köpek vardı. Onun torunundan olma.
Evet.
Annesi onun torunu. Babası da Kıtmir diye bir köpek. Baba Güdük, anne Kangal tarafından.
Bu da bayağı omuzlu.
Bu da yüksek 83.
Aynı. Zaten birbirlerine biraz renkleri değişik.
83 gelir bunun boyu da.
Ben gidiyorum.
Şunları görelim.
Burada yine kendi yavrum Polat. Bunun kangal kanı daha baskın. Anne davarcıdaydı zaten. Davarcının köpeğiydi. Oradan iki tane erkek oldu. Birini kendi aldı, birini bana verdi.
Maskesi biraz daha koyuya kaçmış olsa tam bir kangal.
O anneden kaynaklanan. Annenin yüzü daha açıktı.
Evet.
Bunun babası da bende. Babası da orada yatıyor. Yani kangallarda zaten ideal boy anlattıklarında 81, 82, 83 kangallarda aslında çok iri olmuyormuş.
Bende de var mesela 95 santim.
Yani bunu Anadolu'yla çaprazladıklarında işte o yüksek boy oradan oluyor.
He, o Anadolu da kangal oraya yüksek.
Kangal köpekler aslında çok da iri değilmiş. Yani anlatılanlar o duyduklarımız.
Çok gövdeli büyük bu köpekler gibi büyük kalıplı köpekler oluşmuyor. Daha çubuk, daha ince.
Evet. Evet, ince donlu bir köpek oluyor.
Mesela bunun arka basarları düz geliyor ya.
Evet.
Kangalınki daha felç geliyor. Daha böyle açık.
O şeyde ileride şimdi birazdan gideriz. O yavru <clears throat> dişi yine Kangal'dan aldım enikkene.
Daha
Bir aylıklığı getirdiğim.
o da güzel.
Senin arka basarlara tarifi uyan burada bir dişim var.
Tutmazdın bizi.
Yok, burada adamcıl olan yok. Gel bakalım. Gel.
Ha bak arka basarlar o şekil.
Evet, Kangal'ın çok çeşitli tarif ettiği için ha, bu köpek de işte herkesin tarifinden bir şeyler alırsan Kangal aslında uyan Kangal'a, ha bu da dört dörtlük kangal diyeceğin hiçbir köpek yok.
Kangalın arka yok.
Mesela birinin basarı uyuyor, fizik yapısı uymuyor, kafa yapısı uymuyor, ağız yapısı uymuyor. Yani kangalların işte burundan alın düzlüğü aynı olur. Döşleri geniş olur. Arka basarlar tavşan ayağına yakın olur. İşte bu ayağa yakın.
Evet.
Bunu tarif ediyorlar. Yani kangalların dişisi aslında bu kadar da yüksek olmaz. Ha, dişi olarak evet.
Olmaz. Zaten o bu yüksekte bir dişi kurdu yakalayamaz. Kangal kurtta ünlü bir köpektir davarda.
Evet.
O da çıta gibi olduğu için, ince zarif olduğu içindir. Karın yapısı ya bu da akbaş.
Yani bu da zihni diye yine köpekçiler bilir. Çılgının oğlu Zihni vardı. Zihninin kızı. Yavruları çok yapılı. Yavru atıyor. Yüksek yavru atıyor. Bu da bir arkadaşımızın hediyesi. Kendi zaten ayakları da normal kangal ayaklarından çok farklı. Daha kalın ayakları.
Çift tırnaklıymış, daha kalın, daha şey.
Evet.
Bu da akbaşı, bence akbaşın kırması.
Evet, renk olarak akbaşı andırıyor. Orada bir tane kangal yavrumuz var.
Ama kırma.
Şimdi o tarafa da geçeriz.
Gerçekten köpekler şaheser. Bu tam davara gidecek bir köpek.
Evet, davardaydı zaten.
Çünkü hızlı ve atik bir köpek.
O davarda dolaşıyordu. Polat'ın babası burada Palo. Palo da davardaydı. Yani davara da gidiyor, hayvana da biliyor. Burada ismi Gece. Kara'nın, Pusat'ın yuva bacısı. Yine Malaklı George. Baba tarafı George, ana tarafı Malaklı. Bu da damızlık dişilerimizden.
Bu da çok hoş. Kafa mafa süper, bedeni, ayakları, görünümü güzel.
Yani Kangal'ın tarifine uyan burada Tatar diye bir köpeğimiz var. Bu var Aksaray'dan gelme. Tango diye bir ırk var. Onlardan bir dişi. Damızlığı çok güzel. Çok güzel yavrular veriyor.
Bu malaklı mı şimdi?
Malaklı kanı da var bunda. Güdük yani artık köpekleri çaprazlaya çaprazlaya çok safları kalmadı.
Evet arkadaşlar.
Hani güdük olarak, malaklı olarak, yani malaklı diyor, güdük diyor, George diyor. Ama köpekler hep çaprazlanmış. Aslında 3 tip köpekler işte Anadolu, Aksaray köpeği, Kangal köpeği, ama bunlar hep çaprazlaya çaprazlaya çeşitli köpekler çıktı işte böyle.
Şekilleri, renklerinde.
Evet. Bu yine Gel oğlum. Gel Palo gel. Gel gel gel. Bu bizim Palo. Polat'ın babası. Bak kafa yapısı.
Adamcı mı?
Yani zaman zaman sürekli adama saldırmıyor.
Adamcılığı mı?
Bazen adama da gidiyor.
Gözleri adamcı, atacak adam kendini. Orada bir köpek gördüler hayvanlar.
Orada bir köpek var. Dişi de bizim.
He.
Şu giden köpeğe şey yapacak. Bu var yine Arap. Ana tarafı baba tarafı Mato. Ana tarafı da yine bir çoban gancı.
Ama şey kafa yapısı sırf kangal.
Evet.
Hafif dudakları o da normaldir onda hayvanın iriliğine yapısında. Saf kankala benziyor. Kafa yapısı, alnının düz olması, dudak kısmı.
Bu biraz adamcıl, buna mesafeli gelelim. Orada bir eski kangalları andıran bir köpek göstereyim sana. Damızlık. Gel. Tatar. Gel oğlum. Gel. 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 Gel buraya. Gel. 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 Tatar. Gel bakalım. Gel. Gel.
Bu geliyor mu insana?
Bu geliyor. Bunda da bir yara var.
Hayvan enfeksiyon kapmış bacağı.
He. Onu kapanmıştı. Tekrar açılmış.
Havalar soğukken onu şey yapmaya çalıştı.
Aynen.
Spreylerle falan var ya.
Var. İlaçları falan var.
Pişir. Çok hoş bir eski tip kangal.
Aynen.
Önü geniş, arkası ince.
Aynen.
Ön basarların arka kısmında direkt karın boşluğuna gidiyor.
Hayır. Hayır oğlum.
Geliyor he.
Bu da adamcıl. Bu zaten onun için böyle uzağa bağladık.
Arka yarası kötü olmuş. Hayvan yazık, kafa yapısına baksana çok hoş. Bir de ipte sıkılıyorlar.
Aynen. Aynen. O da stres yapıyor köpekler.
Gezmek istiyorlar, dolaşmak istiyorlar.
Birazdan ilaçlamalarını yapalım. Orada yine iki tane eneğimiz var. Şurada yavrularımız var. Bir kangal.
Üretim yapıyor musun burada?
Tabii üretim yapıyorum. Şimdi o yavruların yanına da gideceğiz.
Dişlerinden yavru alıyorsun.
Evet.
Zinciri bile ağır hayvanın ya.
Zinciri uzun tutuyor salatta olduğu için gezme alanı daha geniş olsun, strese düşmesin diye.
He he, gezsin dolaşsın diye.
Ha, mesela oradakilerin zinciri 6'şer metre. 6 metrelik mesafede hareket edebiliyor. Bunların halat olduğu için bunlarınki biraz daha farklı.
Bunları gezdirip dolaştırıyor musun?
Tabii bunların gezmeleri adamcıl olanları şehir şeyin dışında. Yani insanların olduğu bölgelerden uzak yerlerde.
İnsan olmadığı yerde
Çünkü aşırı adama düşkün olanlar da var.
insancıl olanlar da var.
Yine bu iki de benim kendi yavrularım. Burada yetiştirdiğim yavrular.
Bunlardan küçük mü? Vücutları oluşmamış.
Bunların 16 16 17 16 17 aylık oldu, evet.
Daha gelişim çağındalar.
Bu Tuzköylü deli var. Yani yurt dışına satılmış. O köpeğin torunu oluyor. Buna gene benim dişi çektiydik o köpeğe. Bu da yuva bacısı.
Yani köpeklere saf kan tutmak daha güzel işte insanlar biraz maddiyat girince bozuyorlar köpekleri.
Maalesef yani her şeyin tabii her şeyin genetiğiyle oynandığı gibi köpeklerin de genetikleriyle oynuyorlar. Aslında yani kangalı kangal olarak, gücü malaklıyı malaklı olarak.
Malaklıyı malaklı, Anadolu çoban köpeğini Anadolu çoban köpeği olarak tutsalar daha güzel.
Gel.
Çünkü
Kara gel bakalım oğlum. Gel.
bunun adamcılığı var mı?
Yok, bu adamcıl değil. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel gidelim, gel. Gel oğlum. Gel. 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 Bırak onu. Bırak bırak bırak. Bırak onu. Gel. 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 Bu köpeğimiz 6,5-7 yaşında aşağı yukarı damızlık olarak aldık.
Hı hı.
Ki davardaydı. Kurtçul da bir köpek. Yani bunu aldığımız çoban bu köpeğin var olduğu sürece hiç kurtla karşılaşmadık, kurtla koyun vermedik dedi. Artık yaşlanmış, dişleri mişleri de dur oğlum dur.
Hasar almış dişler.
Yani eşiyle böyle düşmanlaşmış artık. Eşiyle birbirini öldürme derecesine getirmişti. Bu yara bere içerisindeydi. Eşini de getirdim, kardeşini. O da çok yaralıydı. Şu an davarcı bir tanıdık var. Kurt girmişti davarına, ona verdik. Amanet götürdü, daha da getirmedi. Şurada bir tane yine eniğimiz var. Bu da Palo'nun
Bunda biraz adamcılık var herhalde.
Bu adamcı. İşte biraz önceki tarif ettiğin ayak yapısı bundaki ayak yapısı.
Çünkü evet.
Ha, kurtçum dediğin ayak yapısı.
Arka basarlar.
Böyle dışa dönük gibi. Aslında bu tip ayak yapısına sahip olanlar daha hızlı koşuyor.
Mesafeyi sıçrarken tırnakları kurdun da öyledir.
Ha, parmak uzun.
Tırnakları uzundur ama sıçrarken uzun sıçrar. Zaten kangal biraz kurda benzeyen bir köpektir. Kafa yapısı, şeklisi.
Aynen aynen aynen. Atası kangalların da atası yine kurt.
Kurttur. Kurt. Bütün köpeklerin atası kurttur.
Orada da yine yavrularımız var. Kangallar da şey yani adama gel. Gel yanıma. Gel bakalım. Gel oğlum. Gel. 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 O film oğlum. O film oğlum. O film.
Biraz sürmesi, maskesi tutmamış. Kafa yapısı tutmuş, anladın? Ama
Kafa yapısında var, renkte yok da hani
gözünün beninden, yüzünü sürmesinden biraz şu.
şimdi birçok kangalı anlatan şöyle anlatıyor hani ayak yapısından, kafa düzlüğünden, burundan bu alın düzlüğünden, döş genişliğinden. Ama herkes kendince bildiği bir şeyler anlatıyor. Kangal hakkında yani %100 tam bilgi sahibi olan yok. Yani Kangal'ın da ben Türkiye'de böyle %100 safının kaldığını çok nadir insanlar da vardır. Hani şu an gördüğüm, tanıdığım, bildiğim yerlerde çok kalmadı.
Mesela bir kere gel bana misafir ol, benim köpeklere bak.
Tamam inşallah.
Böyle gel bak, kangallar yani eski soydur. Mesela resimlerini, videolarını gösteririm şimdi. Eski soyları hiç değiştirmedim. Yani annesinin babasının çok yakın kendi ailesidir. Ama birbirine biraz uzaklaştırıp çiftleştiriyorum. Kaybolmasınlar diye. Çünkü ben son 20 yıldır tecrübeli koyunculuk yapıyorum. 1000 koyun, 1500 koyunu beraber bırakıyorum. O hayvanlar dağda nasıl hareket ediyor? Kalan doğuran koyunun başında. Mesela şöyle düşün. Sen böyle gidiyorsun, sürünün 150'si bölünüyor, gidiyor o tarafa. Düşün, köpek onunla birlikte dağa gidiyor. Onu terk etmiyor. Bizim koyunumuz diyor. Yani kangal oradan özelliği güzel gelir.
Ya, tabii tabii kangal alan olarak bulunduğu alanda olsun veya işte büyük baş, küçük baş, işte hangi neye hangi amaçla kullanıyorsan bulunduğu bölgeye şey aşırı bir koruyucu duyularıyla sahiplenen bir köpek.
Şimdi malzemeyi de kapının etrafında şu malzemeler sen gösterdin, tanıdı, bildi. Bunları kimse gelip bunları alamaz izinsiz.
Tabii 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 aynen öyle.
O şey zeki bir köpektir.
Aynen öyle. Burada birkaç tane köpeğim var. Hani ben buradan çıkayım bırakayım.
Sahadan dışarıya da çıkmıyor, içeriye kimseyi de bırakmıyor.
Bırakmaz. Sahiplenir o malzemeyi. Zaten en güzel özelliği oradan geliyor. Kangal yıllardır işte benim köpeğim kangal, benim köpeğim. Eskide yani bundan kaç yıl önce bu köpeklerin hepsi kangaldı.
Aynen, aynen.
Hepsi kangaldı. İriydiler, büyüktüler, kafaları büyüktü ama sonra sonra iş öyle değilmiş. Kangal daha naif, daha hoş, daha zeki bir köpek hali alıyor.
Tabii yani ön çizileri çok güçlü bir köpek. Bu Tatar'ın kızı.
Bunun adamcılığı var mı?
Yok. Burada adamcıl olan bir tek o eniklerin babası. Sarı. Oradaki bir tane hani güzelmiş dediğim eniğin kardeşi.
Ha.
Bunda da bir rahatsızlık var. Bir türlü aşamadık.
Hayvanın arka basarlarında problem oluşmuş.
Yani sırtında bir şey var. Eniklerin babası bu. Gel. Annesi de, eniklerin annesi de o beyaz.
Evet, şu beyazdır. Alaklı dediğimiz.
Bu çok aşırı adamcıl.
Zaten bakışlarından belli. Senin yanında geldiğim için anormal davranıyor. Gene de bakıyor gözlerimin içine.
Evet. Orada yavrunun biri tüylü.
Şimdi göz...
Daha çok babayı andırıyor.
Bunun yavruları mı?
Onlar bunun yavruları.
Evet. Neyle besliyor bunları?
Bunlar et, tavuk, yal, ağırlık etle. Et kemik.
Ama gezecekleri zaman çok olmalı.
Yani gelecekleri zaman burada sadece köpekler için kullandığım bir römork var. Arabanın arkasına bağlayıp.
Bunun omuz boyu ne kadar?
He?
Omuz boyu ne kadar?
Bunun omuz boyu 85, yani tam kendini yaptığında 86, ortalama 85.
90'a ulaşan hiç köpeğin yok mu?
Benim 90'a ulaşan hiç köpeğim yok. Hani ben aşırı büyük köpeği besleme taraftarı da değilim. Ya bu 86-87 şu an rahatsızlığından dolayı köpek çok pusup duruyor. Yani illaki bir sıkıntı çıkıyor. Ya basarında çıkıyor ya köpeğin hani kullandığın amaçla çok şey yani bir cüsseli insandan bir pratik insan nasıl ki anilikte, atiliklikte aynı olmuyorsa köpeklerde de öyledir yani.
Evet.
Yani bir görsel olarak tam görseli var ama bu köpek gibi hareketli değil.
Değildir.
Bu da dişi. Yine damızlık. Babasından sebep damızlık. 16 aylık.
Yok güzel, o da baya güzel bir. Teşekkür ettik Suat sana. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Bize zaman ayırdığın için, köpeklerini tanıdığımız için. İzleyicilere bir şey demek ister misin? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Sen de söylesen.
Herkese iyi günler. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için, takip ettiğiniz için.
Teşekkürler. Sağ ol.